Bu videoda Kaspersky Endpoint Security Cloud'da lisans eklemeyi göstereceğiz. Sol tarafta yer alan Information Panel kısmına geldiğimizde üst tarafta yer alan lisans sekmesine geliyoruz. Daha sonrasında aşağıda bulunan Enter Activation Code butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda daha öncesinde size gönderilmiş olan aktivasyon kodunu buraya giriyoruz. Daha sonrasında Send'e tıklayacağız. Açılan ekranda yeni lisans detaylarını kontrol edebilirsiniz. Yeni özellikler var burada. Burada tıklayıp sizin almış olduğunuz lisans tipinin bu özelliğin kapsayıp kapsamadığını kontrol edebilirsiniz. Burada lisans ismini görebilirsiniz. Lisansınızın modelini görebilirsiniz. Burada lisans limitini görebiliyorsunuz. Burada da lisansın bitiş süresini görebilirsiniz. Daha sonrasında Apply diyerek lisansımızı aktif etmiş olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilişim.com'a, destek için destek@güneybilişim.com'a mail atabilirsiniz.